Güneşli güzel bir gündü. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yine süt kardeşi Abdullah'la birlikte kuzuları otlatmaya gitmişti. Kuzular çiçekli kırlara neşeyle yayılmıştı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir kenara oturmuş düşüncelere dalmıştı. Süt kardeşi Abdullah ise bir ağacın altında derin derin uyuyordu. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem karşısına birden beyazlar giymiş iki yabancı adam çıktı. Adamlar dikkatle ona bakıyorlardı. İyi insanlar oldukları her hallerinden belliydi. Gülümseyerek Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem selam verdiler. Birisinin elinde altın bir tabak vardı. Tabağın içi karla doluydu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şaşkın şaşkın onlara baktı. Usulca yanına yaklaştılar. İncitmeden onu çimenlere yatırdılar. Daha sonra göğsünü karla temizlediler. İşleri bitince de aniden kayboldular. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne korkmuş ne de telaşlanmıştı. Bu arada Abdullah uykudan uyanmış, olanları görmüştü. Koşarak eve gitti. Annesine haber verdi. Anne, anneciğim, Mekkeli kardeşimi iki adam yere yatırdı. Ona bir şeyler yapıyorlar. Süt anne çok telaşlandı. Koşarak Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. Ortalıkta kimseler yoktu. Yavrusunun rengi solmuştu. Halime, "Yavrucuğum, ne oldu sana?" diye sordu. Gül tenli güzel yavru süt annesine olanları anlattı. O sıralar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dört yaşlarında dünyalar güzeli bir çocuktu. Bu olay onun özel bir çocuk olduğunu çok iyi bilen Halime'nin gözünü büsbütün korkutmuştu. Kocasıyla konuştular ve hemen karar aldılar. Başına bir şey gelmeden onu annesine götürmeliyiz. Mekke'ye vardıklarında Halime olanları Gül anneye anlattı. Amine anne hiç şaşırmamıştı. "Benim küçük oğlumda büyük sırlar saklıdır," dedi. Ardından Halime'ye birçok hediyeler verdi. Dede Abdülmuttalip sevinç içindeydi. Torunu sağlıklı büyümüş, dört yaşına gelmişti. Onun için ziyafetler verecekti. Mekke ona, o da Mekke'ye kavuşmuştu. Halime onu son kez öptü, kokladı. Aldığı emaneti sağ salim teslim ettiği için içi rahattı. Harika çocuk artık Mekke'de annesinin yanında yaşayacaktı. Allah sevgili peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem küçük yaşlardan itibaren koruyordu.